Can aynı kandan aynı candan olan insandır. Herkesten arkadaş dost olur ama herkesten kardeş olmaz. Çocukluğun en iyi arkadaşıdır kardeş. Ana babanın en iyi hediyesi ve onlardan sana kalan mirastır kardeş. Kardeş her zaman senin yanında olan seni koruyup kolluyandır o. Kardeş bir Alman'ın iki yarısıdır. Her ne olursa olsun, Ey günde, kötü günde, Senin yanında olan, Seni koruyup kollayandır o. Gözünden akan yaşa, o... Tak ...olacak kaç kişi var ki, Kardeşten bakşa. İnsanın kardeşim dediği dostuna, Ağnada mədduğuni, rahatlıqla ağnada bir duğu var luxdur qardaş. Qolun qanadındır qardaş. Həyatında kimsa qalmasa bilə, sənin yanında bir tək qardaşın olacağı bilmək hər şeyə dəyər. Böyük qardaş baba yerindədir. Qardaş sevgisi içtəndir. Arxanda bir qaladır. Güvənə asına biləcəyin bir dağdır o. Qardaş demək evdən ayrıldığı zaman ailə ona imanat etməxtiməxdir. Qardaş türəylüklərə yol açan, kötülükləri səndən uzaqlaşdıran. Ayağın taşa tağılsa belə, bilirsən ki, yıxılmana izin verməyəcək bir qardaş durur yanında. Qardaş demək can deməxdir. Oğul kandan Kardeş candan oğul bulunur kardeş bulunmaz yar elden çocuk belden ya kardeş nereden